Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün çöpten demiştim ya arkadaşlar, çam dallarını budamış atmışlar. Bunları götürüp köpeklerimize nasip olursa güzel bir gölgelik yapacağım. Yani kurusalar dahi bunlar biliyorsunuz arkadaşlar, gölgesi her daim durur inşallah. Güzel olacağına inanıyorum. Nasipse bizim evlatlar da yine buradalar bak. Dürdüler. <laughs> Evet, şunları bir yükleyeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Biraz daha vardı orada da motoru zorlamayayım diye almadım. Belki o yetmese ikinci sefere gider gelirim arkadaşlar. Güzel gölgelik olacak inşallah. O araya tel çekmiştik ya arkadaşlar. Oralara yapacağız. Yavaş yavaş indirelim. Aha da size ağaç.
Evet arkadaşlar. Hançer nereye indin? Çık oradan dürzü. Arkadaşlar şöylece ağaçlandırdım. <laughs> Vallahi güzel oldu. Şimdi öğlen sırasındayız arkadaşlar. Biraz daha akşam üstüne doğru biliyorsunuz. Çok güzel gölgelik yapacak buraya. Yani arka tarafına. Tam köpeklerin yattığı yerlere mükemmel gölgelik yapacak arkadaşlar. Vallahi güzel oldu yani. İyi düşündük bunu ya. Tamam lan kral. Avradın yanında yatıyorsun, hiç ayrılmıyorsun avradın yanından ha. Dürzü. <laughs> Hançer. İçeri yuvaya. Hançer yuvaya. Yuvaya lan dürzü. Yavaş zinciri takma. Zincir takılacak. Ha aman. Canını yerim. Kukreşmeyin, kukreşmeyin. Kukreşmeyin. Dinamit. Kızım. Fıstık kızım. Ne yaptın? Aferin benim kızıma. Aferin sana. Dürzü kız. <laughs> Kuşlar. Evet arkadaşlar vallahi iyi aklımıza geldi. Nasıl lan Joe, beğendin mi? Ha? Avratlarını al böyle gölgeliğine otur çay iç, tamam mı orada? <laughs> Vallahi. Bakın arkadaşlar şöylece bir de şuradan göstereyim. Bakın şuralara gölgesi düştü bile. Bakın zaten tasma bakın nereye geliyor, oraya yatar. Yani şu sıralarda. Bir de biraz daha güneş o tarafa gittikçe, akşam güneşine doğru gittikçe daha da gölgelik olacak. Bir de şöyle göstereyim. İçeriden bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Burası komple gölgelik oldu zaten. Şöylece biraz daha düştükçe güneş bu taraf daha gölgelik olacak. Vallahi mükemmel oldu. Tadından yenmeyecek inşallah. Arkadaşlar bizim komşu adak kesmiş. Bacakları, derisi merisi koyunların. Onları getirdim. Şöyle biraz da ağaçları buradan <laughs> göstermek istedim. Çok hoş duruyor arkadaşlar. Vallahi vay. <laughs> Kızım sen dışarıda mı kaldın? Geliyorum. Evet bugün bu burada ne kadar çöp möp varsa arkadaşlar komple doldurup götürdüm. Orada yukarıda yataklar vardı. Onları neye götürdüm? Bu buğdayı da zibidi bozomu döktü, ne oldu?
Evet, şöylece. Vallahi şahane oldu ki nasıl hem de. Bozo gel bana. Gel oğlum, bir ayak sana vereyim. Gel bana gel gel. Bozo gel. Gel. Gel gel gel. Al da kaç. Al da kaç. Duruzu. Duruzu. Dinamit. Kızım. Fıstık kızım. Abam bir ayak da sana vereyim. Kemir bunu. Aferin benim kızıma. Hı. Bozo git oradan. Gelin. Dürzü. Kaç. Bir daha gelmiş de bunu almaya çalışıyor zibidi. Zibidi Gonzales. Dur bakalım. Arkadaşlar gölgeliği görüyor musunuz gölgeliği? Maşallah. Ha? Vallahi süper oldu arkadaşlar. Şimdi şuradan bir şu deriyi Şiloş'a verelim. Şiloş yesin. Dur oğlum dur, vereceğim dur. Hançer. Şu ayağı da sen ye oğlum. Aferin benim paşama. Şiloş. Al kızım, bir ayak da sen ye. Bir ayak daha ye. Hançer. Şu ayak da senin oğlum. Aferin sana. Şimdi şu deriyi de, diğer deriyi de dişiye verelim. Öbür dişiye verelim. İki tane daha ayak var, onları da verelim. Kuzu. Al lan. Hı. Şu ayağı da dişiye verelim. Kızım. Dinamit al kızım. Aferin benim kızıma. Ya güzel de yiyorsun öyle. Heh. Heh, şu deriyi de sen ye. Dışarı bozu. Bozu dışarı. Dışarı. Dürzü. Arkadaşlar bu deriyi de buna verdim. Yesin iyice. Kendine gelsin. Dışarı bozu. Evet yürü git. Şunları ye. Zibidi. Hangi birini yiyeceksin? Şurayı iyice örteyim de. Zibidilik yapmasın. Tamam. Arkadaşlar şimdi şuradan bir şey göstermek istiyorum. Bakın şimdi.
Şuraya gelelim. Arkadaşlar gölgeliği görüyor musunuz? Bakın burası komple gölgelik oldu. Vallahi süper oldu arkadaşlar. Şuna bakın ya. Vay yavrum vay. Vallahi kafamdan koca bir şey gitti arkadaşlar. Rahatladım. Hayvanlar sıcağın anında kalıyordu. Vallahi güzel oldu gölgelikleri ya. Hatta arkadaşlar şu hançerin tarafına yine gölgelik değiyor da şöylece göstereyim. Şu başa doğru biraz daha getirsem iyi olur arkadaşlar. Hatta şu girdiğim kapının üstüne de koyabilirim. Biraz da ileriye doğru koyabilirim. Hançerin oraya iyice gölgelik değsin. Bu taraf çok güzel olmuş. Bak şilanın olduğu yer. Biraz daha ilerisi ve bozonun olduğu yer mükemmel gölgelik olmuş arkadaşlar. Vallahi harika oldu ya. Allah Allah. Vallahi hoşuma gitti ya. Hayvanlar sıcakta duruyordu. Vallahi güzel oldu. Ya şimdi içerisi evet gölgelik, yuvaların içi gölgelik ama adını siz getirin. Rüzgar değmiyor. Yani hayvanlar nefes almak istiyor böyle. İçeride rüzgar alamıyorlar. Dışarı çıkıyorlar. Dışarıda da güneş var, rüzgar var ama güneş var. Tam tersi oluyor. Vallahi mükemmel oldu arkadaşlar. Aferin benim kızıma, ye. Bu arada arkadaşlar bakın Şila'nın karnı birazcık düşmüş gibi karnına gelmiş yani yavrular herhalde arkadaşlar. Göğsünden karnına geçmiş herhalde. Öyle gözüküyor. Hayırlısıyla. Evet, evet. Bozo durdu. Bak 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 bak. Eti verince hemen kaplana dönüşüyorsun la. Köpeklikten çıkıyorsun, kaplana dönüşüyorsun. Bozo. Ula bozo. Dürzü. Dürzü bozo. Ver lan onu bana. Ver lan onu bana. Bozo. Ver lan onu bana. <laughs> Lan tam dürzü lan bu. Tam dürzü öyle böyle de. Bozo. Bak şimdi arkadaş. <laughs> Ah Dürza. Ah Dürza. Seni dürzü seni. Şu çam nasıl düşmüş lan buraya, Allah Allah.
Burada şu araya sıkıştıralım. Şimdi arkadaşlar oradan gösterdiğim gibi şu kapının üstüne, tamam alt tarafından girerek çıkarık. Şu kapının üstüne biraz da şu tel değil de onun arkasındaki telin üstüne arkadaşlar. O da hançerin oraya biraz daha gölgelik düşürsün diye. Gerçi hançerin oraya tamam bak şuraya gölgelik düşüyor arkadaşlar. Orada da yatabilir de. Biraz daha fazla yaparsak daha rahat olur diye düşünüyorum. Daha güzel olur diye düşünüyorum yani. Hayvanlar. Zaten arkadaşlar şimdi bizim burası şöyle bir şey. Bakın şimdi şuradan güneş doğuyor. Şuradan güneş doğuyor abi. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Vallahi batana kadar güneş burada arkadaşlar. <laughs> Batana kadar güneş burada yani. Yani burada yani şu ağaçlar yapmadan önce en değerli yuva burasıydı arkadaşlar. Çünkü gölgelik en güzel yer buraydı arkadaşlar. Bu arada bayrağımız sarmaşlanmış, dolaşmış. Atamadım da. Dur bakalım. Heh. Ah. Es, es deli deli, es. Es. Maşallah. Vallahi çiftliğe bir değişik bir hava katmadım arkadaşlar. Vallahi hava. Çok güzel oldu ya. Çiftliğe çok güzel bir hava kattı. Gel bak, gel bak, gel bak, gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel bak bu tarafa gel, gel bak, gel. Gel.
Bak bak daha oralar deşin, oralar deşin. Yeter gari, daha ne uğrayayım size? Zibidiler. Heh, deşin buraları, deşin. <laughs> Ordu gibi aynı arkama koşuşlarını. Ulan arkadaşlar ya. <laughs> Ya acayipler ya. Şu acaba şuraya hiç yumurta yaptılar mı acaba? Oraya bir bakak ya. Bazen buraya yumurta yapıyorlar arkadaşlar. Ay. Evet bak biliyorum bak. Bir iki tane burada yumurta var arkadaşlar. Bir şu iki. Tamam, buraya yapmışlar. Şurayı güzelce yapacağım arkadaşlar. Buraya bir daha alışmasınlar. Yoksa hep buraya geliyorlar zibidiler. Vay zibidiler vay. Sabah şurada komşumuz var arkadaşlar. Ona götürdük yumurtalardan. Şöyle başka yumurta yapmışlar mı acaba, bir de ona bakalım. Böyle bakıyorum bakıyorum. Evet, iki de burada var arkadaşlar. İki tane de burada var. Şunları da koyalım. Tamam. Oraya alışıyorlar zibidiler. Ay kafamı vurdum, kafamı vurdum vallahi. Vallahi görüyorsunuz mu arkadaşlar? Maşallah güzel oldu ya. Hayvanlar rahatladı yani. Rüzgarımız çok güzel arkadaşlar. Hani esmesi çok güzel burada. Hayvanları rahatlatmak için. Ama güneş vardı. Şimdi güneşi de iptal ettik çok şükür. Ne oldu? Her şey tam takır oldu. Şimdi o etler ne yesinler, bir de buraları bir temizleyeyim arkadaşlar. Olay tamam.
Bu iş tamam baba diyor ya. <laughs> Evet. Bozo. Bozo. Geleyim mi lan yanına? Ver lan onu bana. Ver lan onu bana. Ver lan onu bana. Ver lan onu bana. Ulan ver lan. Ver. Ver onu bana. Bozo. Bozo. Oğlum hemen kaplana dönüşüyorsun ya. Dürzü. <laughs> Hadi ye ye. Hadi ye. Dürzü kaplan seni. Seni dürzü kaplan seni. Arkadaşlar nasip olursa yarın dinamitine hançeri gezintiye götüreceğim. Bugünlük böyle olsun. Yine yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bence güzel oldu. Dediğim gibi şuraya da biraz daha getirirsek tadından yenmez diye düşünüyorum yani. Hatta fazla fazla getirip yine şuraya aralara yine sokabilirim arkadaşlar. O da olur. Şiloş. Kızım bitir bitir onu bitir. Hadi kızım ye. Zibidi kızım. Hadi. <laughs> Bakışlara bak bakışlara. Dirzi bakışlara bak. Yiyeyim bir kız. Bakın arkadaşlar bozoyla hançerin arasındaki farka bakın. Bak, ağzında elinde kemik var bak. Bak. <laughs> Dirzi al al al. Git de hani bozodan böyle yap yiyorsa. <laughs> Değil mi kızım? Hem fıstığım arkadaşlar. Şöyle göstereyim maşallah. Bakın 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 bakın. Ay maşallah karnına düşmüş arkadaşlar. Karnına düşmüş. Gördünüz mü? Aferin benim kızım. Aferin. Heh. Şunu kızım yiyorsan ye, yemiyorsan bak hançere vereyim. Hançer hayır. Şşt. Tavuklar. Tavuklar dışarı. Bak tersten gider daha tersten gider. Kaptıracaksın kendini. Yürü. Şşt. Şşt. Hadi. Şşt. Şuna bak lan. Allah Allah. Ulan geçen mezarlıktan geçiyordum işte arkadaşlar. Baktım bu diyorlardı. Ben dedim böyle böyle bir şey yapabilirik dedim yani. Dediğim gibi biraz fazla getirirsem arkadaşlar yine şuraları da kapatırım. Fazladan da olursa yine şu aralara yine sıkıştırırım arkadaşlar. Ne kadar gölgelik olursa <laughs> o kadar iyi değil mi fıstıklar? Aslanlar. Aferin size. Şeyde bayağı güzel yedi arkadaşlar. İki tane ayağı bitirdi. Deriyi de yiyor bak. Deriyi de yiyor maşallah. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz inşallah arkadaşlar.